Bir.
Ah çek. Video çek. Bunlar hepsi YouTube'da 500 tane video var. Bunların baştan son. Şöyle düzgün bir de böyle çek. Dur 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 kuyruğu tak.
Yeni nesil
Nereye gidiyorsun Alicem? Aha Alicem.
Gel buraya gel.
Ufuk Alicem gidiyor Ufuk.
Ali'cim gel. Gel oğlum gel.
Alicem buraya gel.
Yemiş yemiş hepsini yere atmışlar. Biz niye poşete koyuyoruz ki?
Bizim onlardan bir farkımız olsun.
Boş ver ya. Farkındalık var kötüdür.
Ali'cim gel.
Hep biz uyuyoruz o yo farkındalıklılara.
Olsun bize yakışan bu.
Diyorsun değil mi?
Aha.
Al işte.
Çöpçü onların arkasından iyi saydırıyor.
Tamam yeter.